Haydi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Mezat başladı.
Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Evet, bir numaradan başladık. bir kilo yüz gram mercan karışık taban var böyle. yüz yirmi lira. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz elli.
yüz otuz, yüz elli,
Yaz. Alıver Apo.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz Karaburun'dan, balık mezatından. Sezgin'im.
Evet, devam ediyoruz. üç tane iskorpit var. bir kilo iki yüz gram, iki yüz lira böyle.
Ey maşallah, bugün çok güzel balıklar var.
iki yüz. iki yüz.
İzlemeye devam edin.
Yaz bunda. Giritli. Giritli.
Muhteşem balıklarla sizlerle olacağız.
Evet, devam ediyoruz.
Geliyor birazdan.
sekiz yüz gram bir barbunum var. dört yüz lira böyle. dört yüz.
Evet, balığın ası geldi. Fangri.
Evet, iki numaraya geçtik. dört kilo üç yüz elli gram.
Hey maşallah.
iki bin iki yüz lira bu balık.
Maşallah.
iki bin iki yüz. Yaz. Ergin.
Hey maşallah. Bir daha fangri var. Fangrilerin güzelliğine bakın.
Evet, bu da bir iki kilo bin yüz lira bu da.
Hey maşallah.
bin yüz iki yerden geldi. bin yüz beş, bin yüz on, bin yüz on beş, bin yüz yirmi, bin yüz otuz, bin yüz otuz, bin yüz elli, he?
Güzelliğe bak.
bin iki yüz, bin iki yüz elli, bin üç yüz, bin üç yüz. Yaz bunu da Ergin'e.
Evet, rekabet oldu. Bir küçük fangri daha.
Evet, bu da dokuz yüz gram, beş yüz lira. beş yüz, beş yüz on, on beş, beş yüz otuz, beş yüz elli, beş yüz elli. Yaz katmer.
Evet. İyi fiyata gittiler.
Evet, dört tanesi bir kilo yüz gram fangelerim var. dört yüz elli lira böyle. dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz altmış beş, dört yüz yetmiş, beş yüz, beş yüz. Yaz bunu da peşin.
Fangri beş yüz liraya gitti. İyi fiyat.
Alıverin parayı.
Cam gibi maşallah.
Evet, burası da bir kilo iki yüz gram. üç yüz dedik buna. üç yüz.
Yaz abi yaz.
üç yüz. Yaz bunu da peşin.
Evet, işte mercanlar cam gibi. Bakın ne kadar güzel.
Baksana bak.
Karaburun'un en güzel balıklarından.
Al üç yüz al.
Evet, mercan karışık bir taban var. bir kilo yüz elli lira böyle. yüz elli. Tek bir kalamarım var. dört yüz elli gram yüz elli lira. yüz elli. Evet, barbunlara geçtik. üç numaranın bir kilo beş yüz dedik.
Ey maşallah.
beş yüz. beş yüz elli. altı yüz. altı yüz. Yaz bunu da peşin.
altı yüz liraya gitti barbun.
Evet, devam ediyoruz. Bu da bir kilo beş yüz geldi. beş yüz elli.
beş yüz elli bir.
beş yüz elli bir yok. beş yüz elli beş.
elli beş.
beş yüz elli beş.
elli beş.
elli beş.
Beraberiz.
Beraberiz.
beş yüz altmış. beş yüz altmış. beş yüz altmış. Yaz bunu da Ergin'e. Şunu uzatsana bana.
O, o bizim.
altı yüz alabilir miyim?
Onu da bize verecek.
Bir dakika bekle.
Bekliyorum.
Yok, benim o benim.
Beyefendi.
Size mi kaldı?
Ha,
Öyle mi? Öyle bir sessiz söyledin ki.
Ya şey, söylemedin ki.
Ama arkadaş bağırıyor burada.
Yo, beş yüz altmış dedim.
Neyse başka bir şey alalım o zaman. Çok ses.
Evet, aldın mı?
Ben altı yüz alayım sizden.
Ve
Evet.
Evet. Yani biraz.
Biraz şey yapın. Dikkatli davran.
Evet, bu da beş yüz lira. beş yüz. beş yüz. Yaz bunu Ergin'e. Evet, burası da beş yüz lira bir kilo.
Yaz abi.
beş yüz.
beş yüz.
beş yüz beş. beş yüz on.
beş yüz.
on beş. beş yüz on beş. Yaz bunu da Ergin'e. Evet, burası da bir kilo beş yüz lira. beş yüz. beş yüz. Yaz bunu gelip diye. Evet, burası da beş yüz. beş yüz. Yaz katmer. Evet, burası da beş yüz lira. beş yüz.
Yaz bana.
Yaz Giritli.
Abartmamak lazım. Ya.
Dur, bakayım gözlerine. Evet, burası dört yüz elli lira. dört yüz elli.
Ey maşallah, barbunlara bakın.
dört yüz elli yaz katmer.
Karaburun'un barbunları çok güzel olur. İri olur.
Burası da beş yüz lira. beş yüz.
Yaz.
beş yüz. Yaz bunu da peşin.
Evet, fiyatlar yükselebilir çünkü yasak var arkadaşlar. Yasak girince normal. Biraz oynama olur.
Evet, devam ediyoruz. bir kilo dört yüz elli dedik buna da. dört yüz elli. dört yüz elli. Yaz bunu da katmere. Evet, burası da bir kilo. Burası dört yüz elli lira. dört yüz elli. Yaz Giritli.
Var mı?
Burası da bir kilo dört yüz elli gram altı yüz lira.
Yaz onu.
altı yüz.
On yaz.
altı yüz on.
beş yüz.
altı yüz on beş. altı yüz yirmi. altı yüz yirmi. Katmer.
Her gün yaptığım için.
Alacağı belli oldu.
Evet. Devam ediyoruz dört numaradan. bir kilo dört yüz elli lira böyle bu.
Yaz abi.
Var mı orası? Ha, dur. Tamam.
Bir kilo ne abi?
Bir dakika dur abi. Evet, lokum balığı var böyle bir kilo sekiz yüz gram olduğu gibi elli lira.
Burada var.
elli. Adabeyleri var altı yüz gram elli lira.
İyiyim, sağ olun, iyi bayramlar.
elli.
Mezattayım, beş dakika sonra ben sizi arasam.
üç numara biliyorum, görüyorum. Kat, rota yaz bunu. Bu ne?
Mezattayım, balık alıyorum, beş dakika sonra ben sizi arasam.
Evet, dört numaranın yedi yüz gram sübiyesi var yetmiş lira. yetmiş. Evet, bir kilo barbun dört numaranın dört yüz elli.
Yaz abi.
beş yüz.
dört yüz elli beş. dört yüz otuz.
beş yüz.
dört yüz otuz ya.
Ya geri geliyorsunuz ya.
dört yüz altmış.
Tamam beş yüz.
dört yüz altmış beş. dört yüz altmış beş. Yazıyorum sana. Yaz bunu Giritli'ye. Evet, bu da altı yüz gram iki yüz elli lira. iki yüz elli. Evet, bir kilo altı yüz gram gopesim var böyle elli lira. elli. Yaz bunu peşin. Evet, bir kilo sübyen var yüz yirmi lira. yüz yirmi. Yaz bunu da rotaya. Aç rota. beş numara. bir kilo yüz gram turnam var iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz elli.
Yaz.
iki yüz altmış. üç yüz.
On.
üç yüz on. üç yüz on beş. üç yüz on beş. Yaz bunu Ergin'e. Evet, bu da iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz elli.
Yaz.
iki yüz altmış. üç yüz geldi yine.
On.
üç yüz on.
Granyoz.
üç yüz on. Yaz Giritli. Evet, bir kilo dokuz yüz gram sübyen var iki yüz lira.
Yaz.
iki yüz. Yaz bunu tabağa. Vereceğim, vereceğim onu sonra vereceğim ben. altı numara altı yüz gram bir barbunum var iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz elli.
Yaz.
iki yüz elli beş.
beş yüz.
iki yüz altmış. iki yüz yetmiş.
beş yüz.
iki yüz yetmiş beş.
Üç yüz yaz.
üç yüz. üç yüz tabak.
Abi unuttum bu şeyi unuttum.
Evet, altı numaradan devam ediyoruz. Böyle bir kilo iki yüz gram kırk lira. kırk.
Ver.
kırk.
Yaz. Oğlum kellere vereceğim. Ne bağırıp duruyorsun?
Al, yaz bunu Mahmut abi. Evet, altı numara bir kilo yüz gram böyle karışık bir balığım var, doksan lira.
Ne?
doksan.
doksan mı otuz mu?
doksan.
otuz lira ya.
Apa bu senin yazın mı?
Evet.
Kaç para?
Ben şeyden ilkokuldan mezun oldum.
doksan lira abi.
İlkokuldan mezun oldum.
Evet, yedi numaraya geçtik. bir kilo tekirim var, üç yüz elli lira. üç yüz elli. Burası da üç yüz elli bir kilo. üç yüz lira. üç yüz. Yaz bunu kartlara. Evet, burası da üç yüz. üç yüz. üç yüz. üç yüz. üç yüz elli. Ver. kırk lira bir kırlangıcım var, dört yüz gram kırk lira.
Yaz.
kırk. Yaz bunu rotaya.
En maşallah turnanın büyüklüğüne bak.
Kırlangıç. Rota. dört yüz gram.
iki kilo iki yüz gram turna. Süper bir turna. Maşallah. Maşallah maşallah.
Bu tekirler şey değil mi?
Evet.
Şöyle alalım onları. İsteyene vereceğiz. Evet, sekiz numara iki kilo iki yüz gram bir turnam var, beş yüz elli lira.
Ey maşallah.
beş yüz elli.
Yaz.
beş yüz altmış.
Yaz. Kim öptü? Sen alacaksın oğlum.
beş yüz altmış.
Yaz tamam yaz. Yaz.
beş yüz seksen.
altı yüz.
altı yüz. altı yüz on.
yirmi.
altı yüz yirmi. altı yüz yirmi.
<laughs> Ey maşallah. Ey maşallah. İyi fiyata gitti deniz turnası. Bir tane daha var.
Evet, bu da iki yüz lira, şey iki yüz elli lira bir kilo.
Biliyorsun da zehirleme.
iki yüz altmış. iki yüz yetmiş. seksen. doksan.
Ver abi Rıza abi.
iki yüz doksan. Yaz bunu da tabağa.
Biz de bayramlarınızı kutluyoruz. Herkesin mübarek olsun.
Evet,
Tüm izleyicilerimize, herkese.
lidakilerim var böyle.
Sen kim alıyorsun baba abi?
bir kilo iki yüz gram yüz elli lira.
beş.
yüz elli beş. yüz altmış.
Beş.
yüz altmış beş. yüz yetmiş.
Beş.
yüz yetmiş beş.
Alıştık burada herkes birbirine balık almaya da onun.
yüz yetmiş beş.
Abi bu şey böyle olmaz abi.
yüz yetmiş beş.
Herkes gelecek buraya abi.
Yaz bunu peşin.
Yaz.
Kaç abi kaç para?
yüz yetmiş beş lira.
sekiz numara.
Ya burada arkanda adam ya.
Ne?
Bakıyor ya.
Ne? Ne abi? Para düştü ya.
yüz yetmiş beş mi?
Bak oranı. Evet, dokuz yüz elli gram iki yüz elli lira bu da.
Ver oğlum.
iki yüz elli beş. iki yüz altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, iki yüz seksen, iki yüz seksen giritli. Var mı başka bir şey?
Burada yok.
İyi.
Kefa var.
Mezat bitmiştir. Tabak fiyatları üzerinde verebiliriz.
Ee, merhaba arkadaşlar herkese. Şu anda mezat bitti. Çok güzel fangirlerimiz vardı. İyi fiyatlara gitti. Sordunuz balık fiyatları artar. Evet, büyük ölçekli ticari teknelerin avlanması Eylül'e kadar yasak. İyi bayramlar. Yasak olduğu için biraz fiyatlarda artış olabilir. Şimdi yaz dönemi de geliyor. Arz talep meselesi. Buralar doluyor artık. Onun için dediğim gibi arz talebe göre de balık fiyatları birazcık yukarı çıkar diye düşünüyorum ben de. Ee, çok güzel balıklarımız vardı. Şu anda kalanları etiket fiyatı üzerinden müşteriler alıyor arkadaşlar. Ee, herkese iyi bayramlar diliyorum. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sağlık, mutluluklar diliyorum herkese arkadaşlar. Ee, sağlıkla kalın. Bugün hava çok güzel. Sizin de havanız iyi olsun. Ee, tüm ailenizle güzel güzel bayramlarınızı geçirin inşallah. Ee, tüm ülkemizin bayramını kutluyorum. Yurt dışında olan tüm vatandaşlarımızın da bayramlarını kutluyorum arkadaşlar. Yine ileride duyuracağız. Yine bundan sonra çok iri balıklarımızı sizlere göstereceğiz. Çıkacak. Buna eminim. E, tarihlerini biliyorum çünkü Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, sinarit, trança, fangrileri burada göreceğiz. Akya göreceğiz. Çok iri balıklar göreceğiz. Takipte kalın. Bugün de üç tane fangri vardı. Çok güzeldi. Ee, iyi bir mezat oldu aslında. Fiyatlar biraz yüksek ama onlar dediğim gibi yasak girince fiyatlar her yerde yükselir. Bu böyle. Çünkü balık azalacak. Az olduğunda da talep artacak. Biraz yükselecek. Bunlar normal şeyler. Bunu her zaman görüyoruz zaten. Bir de kaliteli balık her zaman para yapar. Bunu söylüyorum. Eti lezzetlidir. Talep artar, yükselir. Bakın gördüğünüz turna bile, iri bir turna ne kadar yükseldiğine şahit oldunuz. Bu e, bir insan almak istiyor, öbürkü de almak istiyor. Giriyorlar. Açık arttırma usulü burada. En az beş lirayla arttırılıyor. Onu da söyleyeyim mezatta. beş lira ve üzeri. elli arttırırsın, yüz arttırırsın. O herkese kalmış bir şey. Mehmet Sultan Cicik herkese, şimdi okuyamıyorum ama herkesin e, iyi bayramlar diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Balıkçılarımıza da rastgele. Her denize çıkana rastgele büyük emekler var. E, denizlerimizde balık türlerinin inşallah ileriye doğru gitmesi dileğimizle herkes de görevi üstüne düşen görevi yapsın. Kirletmeyelim denizlerimizi, her zaman söylüyorum. Küçük balıklarımızı say- salalım, azat edelim. E, çünkü küçük balıkları tutmak iyi bir şey değil. Çünkü büyüyor balık. Küçük olunca da hiçbir işe yaramıyor. Onun için büyüsün diye bırakmamız lazım, azat etmemiz lazım. Saygılı olalım denizimize ki yeni nesillerimize şu güzel denizin balıklarını aktarabilelim ki fotoğrafta ve videolarda kalmasın. Onun için de çekiyoruz tabii ki bunları ama arşivleyeceğiz. Ama e, hiçbir zaman demeyelim ki şurada bir fangiri vardı, şimdi niye yok?
Ah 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 demeyelim. Onun için, bunu dememek için denizlerimize saygılı olmalıyız. Her birey, avcı olan her birey denize saygılı olmalı, kurallarına uymalıyız arkadaşlar. Evet, bugün çok güzel bir hava var Karaburun'da. Bakın müşteri de çok bol. Restoranlar hazırladı. Her şeylerini müşteri bekliyorlar. Ve şunu söyleyeyim. Karaburun restoranları gerçekten diğer e, illere göre daha iyi fiyatlara sahipler. Burada rota var. Benim arkadaşım, tavsiye ederim. Fiyatları da uygun. E, çok temiz, çok nezih insanlar çalışıyor rotada. E, burada number one var. Hepsi benim arkadaşım. Hepsi çok iyi ürünler verirler. Çok iyi balık pişirirler. Mezeleri çok iyidir. Fiyatları da iyidir. Karaburun'a geldiğinizde mutlaka Vedat Bahar, iyi bayramlar abi. Sana da iyi bayramlar Vedat Bahar. Seni seviyorum. Ee, şimdi burada çıkan balıklar e, hemen restoranlara gidiyor. Buradan alıyorlar. Onun için taptaze balıklar. En güzel barbunu burada yiyebilirsiniz. En güzel trançayı, en güzel fangriyi bu sulardan çıkan, bu temiz sulardan çıkan, Karaburun denizinden çıkan o güzel balıkları bu restoranlarda yaptırabilirsiniz. İri balık alınca bir de tuzla yaptırırsanız mükemmel olur. Birleşirsiniz iki üç aile, mükemmel olur. Ee, tadına doyamazsınız. Ben yedim, çok çok güzeldi. Ee, görüldüğü gibi insanlar bugün geldi. Bayağı bir e, talep var. Karaburun'a son zamanlarda talep çok. Yolumuz yapıldı. Ondan sonra talep arttı. Özellikle İstanbul'dan da çok gelen e, insanlarımız var. Gelin ama lütfen Karaburun'umuzu koruyalım. Hep birlikte kirletmeyelim arkadaşlar. Bunu da söyleyeceğim. Çünkü bunlar ara ara oluyor. Sırf gelenlere söylemiyorum. Tüm halka, tüm herkese söylüyorum. Doğaya, denize saygılı olalım. Kirletmeyelim. Bu güzel cennet gibi yeri hep birlikte korumamız lazım. Böyle kalmasını sağlamamız lazım. Bakın görüyorsunuz bizim dağlarla çevrilidir. Aşağıda evler. Burada da e, Karaburun'a geldiğinizde iskeleye uğramadan gitmeyin kesinlikle. İskele çok güzel restoranların önüdür. Gelip deniz ürünlerini tatmanızı tavsiye ederim. Bunlarla ilgili çekimler yapıp buradan da paylaşacağım. Neler var? Yavaş yavaş restoranlara da gireceğim sizler için. Buradan e, ve YouTube'dan e, onları paylaşacağım arkadaşlar. Sizin için de bir nebze e, bilgi olur diye düşünüyorum. Mezeleri de tanıtacağız. Ne var ne yok. Balık türlerini. Yavaş yavaş o işe de gireceğiz. Yaz dönemine kadar onları hazırlayacağız. İsim isim vereceğiz. Ee, onun için e, adresini de veririz. Geldiğinizde hiç zorluk çekmeden e, restoranta gidersiniz. E, bir algı oluşur kafanızda. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi denizimiz ne kadar temiz görüyoruz. Bakın ne kadar güzel. Burası iskelenin limanı ve mezat da hemen yanında.
E, mezatımız da burada. Teknelerin hemen yanında kooperatif işletiyor. Bu teknelerden kira alıyor. Hem de kooperatif işleterek e, belirli bir oranda satıştan para keserek e, görevlerini sürdürüyorlar. Böyle arkadaşlar. Bugün böyle çok güzel bir hava. Dediğim gibi herkese sağlık ve mutluluklar diliyorum. Canlı yayınları duyuracağım arkadaşlar. Yapacağım canlı yayınları. Takipte kalın. Yine Ege'nin en güzel balıklarını sizler için çekeceğiz. Sizlere göstereceğiz. Biraz da ballandıracağız. Ara ara girdim orada. Çünkü fangriyi yani ballandırmak lazım. Çok güzel bir balık. Yani çok ender tutulan bir balık ve çok güzel bir balık. Semiz bir balıktı. Hani onu elime aldım. Aslında ballandırmak lazım biraz da. Ben de araya girdim. Oh maşallah filan derken. Ben böyle seviyorum çok büyük balıkları. Büyük balıkları. Arkadaş paragat attı. E, teknesi ş-, e, şurada. E, dün dedim ki ona inşallah büyük balık tutarsın diye. Ve dua ettim içimden. Hakikaten üç tane fangri vermiş Allah. E, bize de nasip oldu. Çekildik. Onları Facebook'te paylaşacağım fotoğraflarını ve Instagram'da. Çok güzel balıklardı. Gör, gördünüz zaten. Evet arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan tekrardan herkese iyi bayramlar dileklerimi gönderiyorum. Şu anda bir daha bilgi vereyim. Şu anda ısparoz çok yağlı döneminde yenebilir bir vaziyette. Lidaki, küçük lidaki bulursanız çok lezzetli olur. Deniz tunası mükemmeldir ve mercan ve fangri türevleri çok lezzetli olur şu andaki dönemde. Barbun zaten söylemeye gerek yok. Barbun müthiştir. Ee, bu türleri bulursanız kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, e, hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ee, sizi seviyorum. Takipte kalın. Ağ toplanırken, paraya toplanırken yapacağım, yapacağım. İşte küçük ölçekli kıyı balıkçısının e, neler çektiğini, ne zorluklar çektiğini e, sizlere aktaracağım. Özgün Ömür Yıldırım demiş ki abi tekneden çekim yaparsan güzel olur. Ağ ya da para katar. Bunları yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Benim de işlerim oluyor. E, işte hepimizin işleri var. Onları bırakıp işte zaman ayırmaya çalışıyorum. Bunu da bir işe edindim zaten mezatlar artık. Ve Türkiye'de de bu işi güzel ve kaliteli yapan biri olarak karşınıza çıkacağım. Devam ettireceğim bunu. Artık beni mezatları çeken adam olarak tanıyacaklar. Ahmet Kocabaş. Ee, yeniden söylüyorum. Telefonum sıfır. Telefonumu da vereyim sizlere. Ee, aramak isterseniz konuşabiliriz her konuda. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz seksen dört altmış beş kırk yedi.
Benim telefonum açık, Face'te de yazılıdır zaten. Bir daha tekrarlayayım. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz seksen dört altmış beş kırk yedi Ahmet Kocabaş. İstediğin zaman arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Balık türleri hakkında, farklı bir konu hakkında so- sohbet etmekten çekinmeyin. Arayabilirsiniz. Herhangi Karaburun hakkında bir şey sorabilirsiniz. Özel telefonumdan beni arayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Karaburunlara da iyi bayramlar diliyorum. Tüm şu andaki Karaburun'da oturan, gelen misafirlerimize de iyi bayramlar diliyorum. Tüm yurt içi vatandaşlarımıza da iyi bayramlar diliyorum. Tüm yurt dışındaki vatandaşlarımıza da kalbi vatan için atan, iyi olan herkese selam olsun. Bayramları mübarek olsun. Görüşmek dileğiyle sağlıkla ve mutlulukla kalın. Ee, görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.